Arkadaşlar ben Kerem ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, aktifliğini kaybeden beş YouTuber'ı inceleyeceğiz. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk başta Leaf Gaming var. beşinci numarada Leaf Gaming var. E, Leaf Gaming şu anda altı yüz on bir bin dört yüz elli abonesi var. Gördüğünüz gibi abonesi bayağı bir düşmüş durumda. altı yüz bin aboneye göre yirmi sekiz bin, on bin, altmış bin, kırk bin, on iki bin falan. Ee, bakalım bu bunun aktifliği ne zamanlar varmış Leaf Gaming'in. Leaf Gaming'in iki üç yıl önce aktifliği gerçekten süpermiş gördüğünüz gibi. Şuraya baksanız herhalde Agario'nun ilk çıktığı zamanlardı bu ve orada da patladı büyük ihtimalle, öyle düşünüyorum. Ve bayağı da izlenmesi önceden yüksekmiş. Dördüncü numarada Turuncu Levye var arkadaşlar. Turuncu Levye hakkında çok bot e, konuşmaları vardı. Herkes ona bot diyordu. E, onun kanalına bakacağız şimdi. Gördüğünüz gibi üç yüz altı bin abonesi var. Kanalı bırakmışlardı benim hatırladığıma göre. Aynen bırakmışlar. beş ay önce yirmi altı bin, altmış dört bin, elli bin, yirmi bin, on dokuz bin, yirmi bin böyle gidiyor arkadaşlar. Bunlar nerede patlamışlar bakalım. Ne zamanlar aktifliği varmış. İlk G T A beşin çıktığı zamanlar herhalde gördüğünüz gibi G T A beşin popüler olduğu zamanlar patlamış bunlar da. Ve üç numarada Ozan Berkil var arkadaşlar. Ozan Berkil şu anda üç yüz otuz bir bin abone. En son videosu John John Craft final. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aktifliği çok düşük. Ee, seksen bin. Aa, herhalde videolarını aktifliği olmayan videoları kaldırmış arkadaşlar. Çünkü bayağı bir aktif olmadığı vardı. on bin, beş bin, altı bin öyle videolar vardı. Bakalım Ozan Berkil ne zaman patlamış. Ozan Berkil'e bakalım. Ozan Berkil de C S G O videoları, Minecraft videolarıyla patlamış önceden. Herhalde onun patladığı zamanlar e, Türkiye'ye küfür etmişti. O zaman bayağı bir abone kaybı yaşadı. Ondan sonra da herhalde aboneliği düştü. Ve şey izlenmesi de bayağı bir düştü herhalde. Ve ikinci olarak Anıl Reis var. Anıl Reis şu anda kaç abone? yüz on beş bin abone. E, T T O olaylarında çok konuşulmuştu. Ahmet Aga falan bu olaylarda çok ismi geçmişti onun da. Sebebi ise herhalde şey e, küfür, küfür pardon küfür hakkında yalan söylemiş T T O'ya. T T O Kur'an'ı küfür ettiği için e, o, o da T T O'da işte onun tayfası da buna dislike attı. Bu da kanalını bıraktı gibi bir şeyler yani. İzlenmesi de çok düşük gördüğünüz gibi on bin falan, dört bin. Bakalım bu ne zaman patlamış arkadaşlar.
O da Minecraft, G T A San Andreas, şans blokları. Ahmet ile dünyanın en güçlü Pokemon'larım. Yani o da bir yıl önce aktifliği yüksekmiş. Artık bıraktı herhalde Anıl Reis de. Ve bir numarada arkadaşlar Kırmızı Kep var arkadaşlar. Bakalım Kırmızı Kep'e. Şu anda yüz on yedi bin abonesi var. İzlenmesi bayağı bir düşük arkadaşlar. üç saat önce üç bin, bin, on beş bin, on bin, on beş bin, bin beş yüz, on dört bin, bin yedi yüz. Gördüğünüz gibi bayağı bir düşük. Ben Kırmızı Kep'i ama yine de takip ediyorum. Seviyorum FIFA videolarını falan. İnşallah telif atmazlar bu videoya. Bakalım ne zaman patlamış Kırmızı Kep. Tsubasa final. Tsubasa ile patlamış herhalde. P E S videoları Tsubasa falan filan. P E S iki bin on yedi. Messi çıktı. O da yani bir yıl, iki yıl önce aktifliği güzelmiş gördüğünüz gibi. Bakın hiç yenilerde yok izlenme. Aynen. Bir iki yıl önce aktifliği çok yüksekmiş arkadaşlar. Daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoya like atmayı, şuradan da çıkan Instagram, Facebook ve YouTube hesabımdan beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bakalım bu bunun aktifliği ne zamanlar varmış Leaf Gaming'in. Leaf Gaming'in iki üç yıl önce aktifliği gerçekten süpermiş gördüğünüz gibi. Şuraya baksanız herhalde Agario'nun ilk çıktığı zamanlardı bu ve orada da patladı büyük ihtimalle, öyle düşünüyorum. Ve bayağı da izlenmesi önceden yüksekmiş. Dördüncü numarada Turuncu Levye var arkadaşlar. Turuncu Levye hakkında çok bot e, konuşmaları vardı. Herkes ona bot diyordu. E, onun kanalına bakacağız şimdi. Gördüğünüz gibi üç yüz altı bin abonesi var. Kanalı bırakmışlardı benim hatırladığıma göre. Aynen bırakmışlar. beş ay önce yirmi altı bin, altmış dört bin, elli bin, yirmi bin, on dokuz bin, yirmi bin böyle gidiyor arkadaşlar. Bunlar nerede patlamışlar bakalım. Ne zamanlar aktifliği varmış. İlk G T A beşin çıktığı zamanlar herhalde gördüğünüz gibi. G T A beşin popüler olduğu zamanlar patlamış bunlar da. Ve üç numarada Ozan Berkil var arkadaşlar. Ozan Berkil şu anda üç yüz otuz bir bin abone. En son videosu John John Craft final. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aktifliği çok düşük. Ee, seksen bin. Aa, herhalde videolarını aktifliği olmayan videoları kaldırmış arkadaşlar. Çünkü bayağı bir aktif olmadığı vardı. on bin, beş bin, altı bin öyle videolar vardı.
Bakalım Ozan Berkil ne zaman patlamış. Ozan Berkil'e bakalım. Ozan Berkil de C S G O videoları, Minecraft videolarıyla patlamış önceden. Herhalde onun patladığı zamanlar e, Türkiye'ye küfür etmişti. O zaman bayağı bir abone kaybı yaşadı. Ondan sonra da herhalde aboneliği düştü. Ve şey izlenmesi de bayağı bir düştü herhalde. Ve ikinci olarak Anıl Reis var. Anıl Reis şu anda kaç abone? yüz on beş bin abone. E, T T O olaylarında çok konuşulmuştu. Ahmet Aga falan bu olaylarda çok ismi geçmişti onun da. Sebebi ise herhalde şey e, küfür, küfür pardon küfür hakkında yalan söylemiş T T O'ya. T T O Kur'an'ı küfür ettiği için e, o, o da T T O'da işte onun tayfası da buna dislike attı. Bu da kanalını bıraktı gibi bir şeyler yani. İzlenmesi de çok düşük gördüğünüz gibi on bin falan, dört bin. Bakalım bu ne zaman patlamış arkadaşlar. O da Minecraft, G T A San Andreas, şans blokları, Ahmet ile dünyanın en güçlü Pokemon'larım. Yani o da bir yıl önce aktifliği yüksekmiş. Artık bıraktı herhalde Anıl Reis de. Ve